Herkese selam arkadaşlar. KriptoTeknoX kanalına hoş geldiniz. Bir süredir sizinle beraber bir video paylaşmıyordum. Geçmişteki videolarımı izlediğinizde beş Mart'ın ne kadar önemli olduğunu, Holocoin ile alakalı bunu defalarca altını çizdim. yirmi sekiz Şubat tarihinde bunu tekrardan hatırlatarak sabitlenmiş tweet üzerinden profilimde yer aldı. Bekle bizi, Mart ayı hep beraber geliyoruz. Kritik gün ne zaman dediğimde beş Mart'ta beni takip eden takipçilerim yüzde altmış üç nokta altı oyla bunun bunu fark et, fark ederek çok güzel işlemler gerçekleştirdiğini düşünüyorum. Yaklaşık on gündür e, süren e, yoğunluk sebebinden dolayı sizlerle e, çok fazla etkileşim halinde olamadık. Ama elimden geldiği kadarıyla Twitter hesabından sizlere belirli paylaşımlarımı, düşüncelerimi burada paylaşmış bulundum. Tekrar hatırlatmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Paylaşımlarım tamamen kendi işlemlerim, kendi düşüncelerim, kendi analizlerim. Hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kendim kullanıyorum. Kendi düşüncelerimi sizlere aktarıyorum. Şimdi bugün Holocoin'i elbette tekrardan bir inceleme içerisinde olacağız. Ve arkasından I O S T coin'i e, inceleyeceğiz. Ve e, daha sonrasında da O N T, Ontoloji coin'ini ele alacağız. Bu üç coin hakkında detaylı incelemeleri yaptıktan sonra Fantom yani F T M e, kripto parasıyla alakalı sizlere bilgi aktaracağım. Bu bilgileri kesinlikle kullandığınız takdirde yatırım tavsiyesi olmadığını, kendi istek ve arzularınıza göre e, bu işlemleri, işlemleri gerçekleştirdiğinizi bir kez daha altını çizerek sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi ben e, daha önceden Şubat ayında e, bir Şubat'ın sekizindeki analizi e, ve Şubat'ın sekizindeki olan kırılmayı, yükselmeyi e, bilmiştim arkadaşlar. E, daha sonrasında Şubat ayı e, içerisinde e, bu videoları sizlerle ve Twitter'dan paylaşımlarda bulunduğum süre içerisinde de Mart ayının ilk haftasının çok önemli olacağını, e, belirli alım satım işlemlerini gerçekleştiren arkadaşların da bu beş Mart'ı e, takip etmelerini daha önceden de belirtmiştim. Beni Twitter hesabından daha aktif olarak takip edebilirsiniz. YouTube kanalından daha çok. Ben e, tabii ki Twitter'ı biraz daha aktif kullanıyorum diyebilirim. Bu benim yeni hesabım. KriptoTeknoX kanalı. Şimdi hiç sizi bekletmeden bu Holocoin'e bir bakalım. Holocoin'de bizi neler bekliyor? on üç Mart'taki yapmış olduğu hareketlilik ve tabii ki de beş Mart ve yapmış olduğu hareketlilik dikkate alınacak olursa destek direnç noktalarındaki seviyeler şurada bakalım sekiz Şubat tarihinde, yirmi bir yirmi iki Şubat tarihindeki yükselme ve şurada görüldüğü gibi beş Mart'ta aslında bunun izlenimini veriyor. beş Mart iki bin yirmi bir sıfır sekiz sıfır sıfır. Görüldüğü gibi burada yaklaşık olarak grafik üzerinden de değerlendirme yapacak olursak bir günde yüzde kırk, yani yüzde kırk yüz otuz dokuz nokta yetmiş altı oranında kar bırakmış olmalıydı size. Daha sonrasında tekrardan bir yatay izlenim içerisinde devam etti. Burada destek ve direnç noktaları üzerinde hareketliliğini devam ettirdikten sonra on üç Mart'ta, ben de bu tarihi hiç beklemiyordum açıkçası, bunu sizlere söylemek isterim. Çünkü bu süre zarfında çok fazla ilgilenemedim, bilemedim. Ama beş Mart tarihinin gerçekten de önemli olduğunu ben size defalarca daha önceden söylemiştim. Şimdi benim HoloCoin'deki destek ve direnç noktalarıma bakacak olursak benim şöyle bir e, grafik ve analizi üzerinde durdum. Şu tarihte on üç Mart tarihinde yaklaşık sıfır nokta sıfır yirmi dokuz seviyelerindeyken sıfır nokta elli altı seviyelerine kadar yükselerek bu bölgede yaklaşık olarak yüzde seksen dört üzerinde bir e, yükseliş gösterdi HoloCoin. Bu ne zamana kadar devam etti? on dört Mart tarihine kadar, yani bu sabah tarihine kadar aslında yatay bir şekilde devam etti. Bu yükseldikten hemen akabinde destek direnç noktası aralığında destek noktamız sıfır nokta kırk sıfır kırk sıfır nokta sıfır sıfır kırk üç, direnç noktamız sıfır nokta sıfır sıfır elli dört seviyelerinde. Daha sonra yatay bir şekilde devam etti, aşağı geldi, çarptı, yukarı gitti, aşağı geldi, çarpmadı çünkü yukarıya çarpması gerekiyor. Burada tekrardan çarparak on dört Mart'ta tekrardan yükseldi ve burada da bugün ayın on dördü, on dört Mart saat on üç otuzda bu videoyu çekiyorum şu anda. Sabah saatlerinde dört kırk beş, sıfır dört kırk beş saatlerinde yaklaşık olarak sabah uyandığımızda saat yedide üç saatlik içerisinde üç saat içerisinde yüzde kırklık bir seviye üzerinde bir artış gösterdiğini görebiliyoruz. Şimdi şu arada geçen zaman, yani şuradan şuraya geçen zaman kılacak olursa ben bunu şu şekilde sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Buraya çok dikkatlice bakalım. Yine acaba tarihi tutturacak mıyız? Yine tarihi bilecek miyiz? Yine orada bir dönüm noktası gerçekten de olacak mı? Bunun üzerinde bir duralım arkadaşlar. Bu tarihten on üç Mart tarihinden başlayarak şu tarihe kadar, kadar, şu tarihe kadar geçen süreyi ben Şu tarihte de aynı şekilde bekliyorum arkadaşlar. Yani şurada geçen süreyi şu tarihler arasında da ben bekliyorum açıkçası. Yani burada şuna dikkat edelim. Şu bölgede yatay bir şekilde devam ederken destek noktamızın sıfır nokta sıfır sıfır elli dört dokuz yüz yetmiş iki dolar seviyelerini unutmayalım. Bu bölgede de kırmızı ile de işaretlediğim gibi ok işaretini gördüğünüzü düşünüyorum. Burada şurada bir daralma gelip şurada tekrardan bir yükselişin olabileceği ihtimalini size söyleyebilirim. Burada da yaklaşık yüzde yirminin üzerinde, hatta şöyle ifade edeyim. Burada eğer bir yükseliş gelirse, direnç noktası da kırılırsa sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş beş dolar seviyelerini görebileceğini düşünüyorum ben. Peki bunları düşünürken bizim R S I ve M A C D, M A C D indikatörlerimiz bizlere ne gibi sinyaller ve ne gibi uyarılar veriyor? Şimdi özellikle bir düzeltme geleceğini şu bölgede anlaşılacağı gibi aşağı yönlü bir şekilde grafik devam ederken birazcık yatay bir şekilde devam edeceğini sıfır nokta sıfır sıfır elli altı, sıfır nokta sıfır sıfır elli beşin biraz üstünde hareketlilik devam ederek, e, gerçekleşeceğini söylüyor. R S I de burada bizim şu bölgede dikkat et, bak uyarı sinyalini vererek şu bölgede satışların geldiğini ve aşağı yönlü bir fiyatlarda da düşüş olduğunu gösteriyor. Arz talep ilişkisiyle beraber R S I'miz de bu süre zarfında elli, elli kırk seviyelerine kadar düşerse kırk iki kırk beş seviyelerinden otuz dokuz ve otuz beş seviyelerine kadar düşerse burada inanılmaz bir yükseliş tekrardan bizi bekliyor diyebilirim. I O S'la geçecek olursam da bunu önce I O S Coin genellikle şu anda çok merak edilen, benim de üzerinde durduğum, neden üzerinde durduğumu da tekrardan hatırlatmak istiyorum sizlere. I O S'ta M A C D'deki yeşil çizgiyi gördüğünüz üzere burada bir hareketlilik olacağını düşündüğümden dolayı bu coin'i ele aldım. Yani bize şu anda kazandırmamış coinler arasında treni kaçmamış, R S I'ındaki sinyalleri de çok önemli olduğunu baz alırsak treni kaçmamış, e, bu yaklaşık on gün içerisinde de herhangi bir olağanüstü bir, e, yükseliş göstermeyen bir altcoin olarak ele alıyorum. Şu andaki değeri sıfır nokta sıfır kırk üç dolar seviyelerinde.
Burada önce destek noktamız sıfır nokta sıfır dört yüz üç. Direnç noktamız sıfır nokta sıfır dört yüz seksen bir seviyeleri. İkinci direnç noktamız sıfır nokta sıfır elli yedi seviyeleri. Daha sonraki direnç noktamız ise sıfır nokta sıfır altı yüz doksan sekiz seviyeleri diyebilirim. Ben bunu bu grafikte şunu daha önceden sarı çizgiyle çizdiğim çizgiyi aşağı yönlü bir şekilde devam ettikten sonra burada tekrardan yukarı yönlü bir şekilde devam edeceğini düşündüm. Fakat burada bir yatay şekilde devam etti. Görüldüğü gibi şurada beş Mart tarihinde, yani şu tarihte bir yükseliş, yukarı yönlü bir yükseliş bekliyordum. Şu şekilde V şeklinde düşünebilirsiniz. Fakat bu e, yatay bir şekilde devam etti. Şu anda da benim izlen, izlediğim ve gördüğüm bir e, grafikteki e, R S I, M A C D olsun, destek direnç noktaları olsun, bu seviyenin, bu seviyelerin yaklaşık olarak sıfır nokta sıfır kırk dört seviyelerinden sıfır nokta sıfır yetmiş seviye, sıfır nokta sıfır yetmiş seviyelerinin yaklaşık olarak üzerine çıkabileceğini düşünüyorum. yüzde yetmiş beş üzerinden, yüzde yetmiş üzerinden bir kar payı bırakabileceğini de iddia ediyorum arkadaşlar. Çünkü burada da R S I'deki e, herhangi bir uyarı sinyallerimizin olmadığını, M A C D'deki de görüldüğü gibi yeşil çizginin kırmızı çizgiyi kesmesiyle beraber yukarı yönlü bir şekilde yükselişin olacağını düşünüyorum. Bu daha sonra ontoloji coin'ine bakacak olursak, O N T coin'ine bakacak olursak burada da yine aynı şekilde destek noktalarımızın şu andaki seviyesi bir nokta sıfır dokuz. Burada destek noktamızı sıfır nokta doksan yedi alıyorum. Direnç noktamızı bir nokta on dört alıyorum. Yaklaşık olarak bir nokta elli sekiz seviyelerinden bu seviyelere kadar düştü. Tamamen inceleyecek olursam yüzde otuz beş üzerinden bir zarar e, söz konusu şu anda. Ayın kaçında oldu? yirmi bir Şubat'tan beri hala devam etti, yükseldi. Bunun da ben on yedi Mart tarihinde bir hareketlilik olacağını düşünüyorum. Şu tarihlerde bir hareketlilik olacağını düşünüyorum. Çünkü burada artık işlemi gerçekleştirdi gibi yaparak aşağı yönlü bir şekilde devam etti. Bir gün içerisinde olabilecek yükselişi aslında bir iki gün daha sarktı diyebiliriz. Ayın on yedisinde de bu coin'e bir dikkate almanızı öneriyorum. Takipte kalırsanız Twitter hesabımdan da bunları daha çok aktif olarak görebilirsiniz. F T M coin'ine bakacak olursak da burada destek noktamızın şu andaki seviyesi sıfır nokta otuz dokuz seviyelerindeyken destek noktalarımızın sıfır nokta otuz sekiz altı yüz yetmiş dokuz seviyelerinde olduğunu, direnç noktalarının ise sıfır nokta dört yüz doksan dokuz seviyelerinde olduğunu e, görmekteyiz. Burada ben yine yirmi bir yirmi beş Şubat tarihindeki yükselişin ardından aşağı yönlü bir trend, düşüş trend çizgisi üzerinden değerlendirme yaptıktan sonra daha önce şu bölgedeyken önce buraya değecek, daha sonra buraya değecek, bu şekilde devam ederek bir düşüş trend içerisinde olduğunu size söylemiştim. Fakat şu tarihte yine görüldüğü gibi bir Mart tarihinde yükselmeye başladı. Bu bir Mart tarihinde yükselişin ardından bu düşüş trend çizgisinden çıkarak yatay yönlü bir şekilde izlenimini devam ettirdi. Bu izlenimin ardından da artık burada bir düzeltme meydana geldiğini ve M A C D'deki de M A C D'de gördüğümüz gibi burada da bir e, yükseliş gelebileceğinin altını çizerek belirtmek istiyorum. Şu tarihlere bakacak olursak en kötü ihtimalle sıfır nokta otuz dokuz seviyelerinden sıfır nokta elli beş seviyelerine kadar yükseldiğini görüyorum. Yani şu seviyelere baktığımda. Aynı şekilde M A C D'deki benzerliği görebili-, görebildiğinizi düşünüyorum. R S I'de de herhangi bir sinyallerin olmadığını ve taleplerin arttığını ve gerçekten de yukarı yönlü bir şekilde hareketlilik göstereceğini, e, düşünüyorum. Şu şekilde bir yükseliş bekliyorum. Yüzdesel olarak bakılacak olursak da yüzde yüzlük üzerinde bir karın olabileceğini, e, altını, e, tekrardan çizmek istiyorum. Şimdi bizim buradaki destek noktalarımızı dikkate alacak olursak sıfır nokta üç yüz seksen altı seviyeleri destek noktamız, direnç noktamız ise sıfır nokta dört yüz doksan dokuz seviyeleri. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.